Elazığ'ın Palu ilçesinde arıcılık yapan İbrahim Saylan, ayıların ko- kovanlara saldırmasını önlemek için çareyi yerden üç buçuk metre yükseklikte iskele kurmakta buldu.
Palu ilçesine bağlı Kayahisar köyünde hobi olarak altı yıldır arıcılık yapan İbrahim Saylan, geçen sene ayıların fazla olmasından ve sürekli bal kovanlarına saldırıp kırmasından bıktı. Saylan çareyi üç buçuk metre yükseklikte iskele yapmaktan buldu. Kurduğu iskeleye kovanlarını yerleştiren Saylan, bu sene ayıların saldırmadığını ve bal veriminin yükseldiğini söyledi.
beş altı yıldan fazla oldu arıcılık yapıyoruz hobi olarak. Bizim önceki arılarımız burada yerdeydi. Geçen sene ayı geldi vurdu. on tane kovanımızı kırdı. Ondan sonra üç buçuk metre yükseklikte bu iskeleyi yaptık. Arılarımızı buraya koyduk ondan sonra. Şu ana kadar daha ayılar bu iskelenin üstüne çıkamamış. Yani buna benzer ben yapmışım, arkadaşlar yapmış bu köyde. Yani iskelenin üstüne ayı daha çıkmamış bugüne kadar. Yerdeyken daha iyi bakıyorduk ama ayı vurduğu için bir randıman alamıyorduk yani. Çok kaybımız olurdu. Yukarı çıkarttığımız için ayı vuramıyor. Daha iyi bal verimi alıyoruz. Arının önü daha açıktır.